Evet, demin kesmek zorunda kalmıştık hatamızı bulmak için. Murphy kuralları işledi. Sabahtan beri yaptığımız işlem tam canlı yayındayken hata verdi. Hatanın kaynağını bulduk. Video çekim öncesinde burada bir test database'imiz vardı. Onu silmiştik. Onu görmediği için hala ona bağlanmaya çalışıyordu. O dolayısıyla login olamıyor hatası veriyordu. O yüzden database'den disconnect edip server'dan, isterseniz burada da gösterelim. Sunucudan bağlantıyı kesmek istiyorsanız buradan gelip disconnect yaparsınız. Tekrar database engine'ı connect deyip server name nokta demek bilgisayarınızdaki, lokalinizdeki database demektir. Windows Authentication'da zaten bilgisayara login olduysanız, bilgisayara giriş yaptıysanız bilgisayara giriş bilgilerinizi kabul eder. Eğer SQL Server'ı buna uygun bir şekilde kurduysanız. O ayrı bir teknik konu. Onu başka videolarda SQL serimizde ayrıca ele alacağız. Burada lokal server'a Windows Authentication'a, yani Windows giriş bilgilerini kullanarak connect dediğimde burada açılır. Database'lerimiz burada. Biz şu anda kütüphane veri tabanını açmıştık bir önceki bölümde yayınımızı kesmeden önce. Şimdi de bunun bünyesinde bir tane table yaratmıştık. Hatayı da bu tablonun içeriğini görmek istediğinizden iki tane yol var demiştik. Bir tanesi Edit Top 200 Rows. Bu tablonun içine veri giriş yapabileceğiniz şekilde tabloyu açar. Hatırlarsanız tasarım görünümünde verdiğimiz tablo sütun isimleri burada gözüküyor. Diğeri ise Select Top 1000 Rows dediğimiz tablodaki son 1000 satırı size getirir. Burada da bunun içine direkt buradan elle giriş yapamazsınız ama SQL sorgularıyla bu tablo içerisinde işlem yapmanıza imkan tanır bu görünüm. Bunlar tabi dediğim gibi SQL safhasında öğreneceğimiz şeyler ama şimdilik temel olarak bunları bilmenizde fayda var. Evet. Bir tane tablomuz var. Biz bunu edit modunda tekrar açalım ve artık içine veri kaydetmeye hazır bir şekilde bizi bekliyor. Peki, SQL'imiz burada açık kalsın. Biz Visual Studio'ya geçelim ve bu veri tabanına kitap kaydedecek, kitap güncelleyecek, kitap silecek ve buradaki kitapları listeleyecek kütüphane programımızı yazmaya başlayalım. Create New Project diyoruz. Artık bildiğiniz üzere buradan şablonumuzu seçtik ve ilk konsol uygulamam tire veri tabanlı kütüphane programı dedik ve bize Standart şablonu açtım. Şimdi aslında burada göreceğimiz birkaç şey, birkaç yapı bir sonraki seride başlayacağımız, ilerideki önümüzdeki hafta başlayacağımız bir sonraki seri olan MVC Öğreniyoruz serisi açısından da bazı konularda da giriş olacak. Çünkü çok katmanlı mimariye doğru ilerledikçe her bir class'ı, her bir işlemi farklı class'lar içine alma ve veri tabanınızdaki tablolara, şuradaki tablolara denk düşen model sınıfları yaratma konusunun ilk girizgahını aslında bu video bünyesinde yapacağız. Ne demek istediğimi birazdan daha iyi anlayacaksınız. Öncelikle veri tabanı bağlantılı, veri tabanıyla bağlantı kuracak bir program yazdığınızda ilk yapmanız gereken şeylerden bir tanesi bir bağlantı sınıfı yaratmaktır. Nasıl olduğunu gösterelim. Bağlantı sınıfı bildiğiniz, daha önce de bir sürü yerde gördüğünüz bir class'tır. Bu bağlantı sınıfını aynen diğer sınıflar gibi ismini verelim. Biz kendi yazım kurallarımız gereği arkadaşlarımızla bu şekilde yönlendiriyoruz. DB bağlantı ismi veririz bağlantı sınıfımıza. Bütün projelerimize herkes benzer yere baksın diye. Tabii bu MVC vesaire söz konusu olduğunda bunları ayrı sınıflara yazmıyorsunuz. Bunun zaten app config ve web config gibi özel dosyalar içerisinde bu bağlantı sınıfları tutuluyor. Ama bu tarz bir uygulamada ayrı bir sınıf bünyesinde bağlantı bilgilerini tutacağız. DB bağlantı diye sınıfımızı yarattık ve bize standart olarak şablonu, class şablonunu açtı. Bir program SQL sunucusuna connection string dediğimiz, şuraya yazayım, connection string. Connection string dediğiniz cümle dizileri aracılığıyla bağlanır. Bunların farklı veri tabanları ve farklı konfigürasyondaki veri tabanları için birçok farklı versiyonu vardır. Başlı başına bir yazılımcılık hayatınızda sürekli karşılaşacağınız bir konu. Ama yine de herhangi bir veri tabanının connection string'ini merak ediyorsanız buna dedike siteler var. Connectionstrings.com, buradan istediğiniz veri tabanının, burada bir sürü veri tabanı listelenmiş durumda. Bunların connection string'lerine ulaşabilirsiniz. Her birinin de dediğim gibi ayrı konfigürasyonları var. Ama şu anda sizin bilmeniz gereken lokalinizde çalışan Bir veri tabanı, bir SQL veri tabanına ulaşmak için kullanacağınız connection string'i yazacağız sizlere. Siz farklı bir veri tabanına bağlanmak istiyorsanız biraz önce gösterdiğim siteye giderek o farklı veri tabanı için connection string'i ayrıca bulabilirsiniz. Burada kullanacağımız komut serisi şu şekilde. Burada bir metot gibi düşünün bunu. Public static SQL Connection. Bu sınıfta ismi bağlantı olan bir connection açacağız. Eşittir diyeceğiz. New SQL Connection, bir sınıftan nesne türettiğimizi düşünün. Yani SQL Connection sınıfından ismi bağlantı olan bir nesne türetiyoruz ve buna parantezlerimizi açıyoruz. Bunun içine şimdi bağlantı cümlemizi yazacağız. Bağlantı cümlesine birkaç tane unsuru var. Bir tanesi data source. Yani benim bağlanacağım veri tabanı nerede? Eğer uzaktaki bir veri tabanına bağlanıyorsanız genellikle buraya bir IP numarası yazarsınız. Fakat lokalimizde olduğu için nokta işareti koymanız yeterli. Hatırlarsanız SQL Management Studio'da da bağlanırken, connect yaparken Database Engine üzerinden server name'i nokta dediğimiz için lokaldeki database'e bağlanmıştı. Burada da aynı şekilde data source'un eşittir nokta dediğinizde lokaldeki veri tabanını algılar. Noktalı virgül initial catalog. Yani ben bu veri tabanına bağlandığımda hangi veri tabanı sunucusuna bağlandığında hangi veri tabanını kullanacağım? Burada dikkat ederseniz veri tabanında iki tane veri tabanı var. Bunlardan hangisini kullanacağım diye yönlendirmemiz lazım. Diyeceğiz ki sen kütüphane veri tabanını kullanacaksın. O yüzden buraya initial catalog kısmına kütüphane veri tabanı yazıyoruz. Yarattığımız veri tabanının ismini veriyoruz. Daha sonra bir de trusted connection eşittir true şeklinde bir ibaremiz var. Bu da şu anda Windows'da Windows Authentication'la bağlanıyorduk ya, hatırlarsanız yine tekrar buradan gösterelim. Windows Authentication kullan, yani bilgisayara login bilgilerimi kullan dediğimiz yerde burası. Kodda da bunun karşılığı Trusted Connection True, yani güvenilir bağlantı true, doğrulandı, eşit, bunu kullan anlamında bu ibareyi yazıyoruz. Bu bizim bağlantı sınıfımız. Bağlantı cümlemiz daha doğrusu. İsmi de bağlantı dedik.
Hatta daha açıklayıcı olsun diye ismine DB bağlantı diyelim. Daha bir mantıklı olsun. Yalnız dikkat ederseniz SQL bize burada kızıyor. SQL Connection altını kırmızı yaptı. Bunun sebebi SQL Connection'ı kullanabilmek için bugüne kadar çok bu kısımlara bakmadık. Normalde herhangi bir sayfada, sınıfta vesaire bir kullandığınız bu özel komutların sağlayan kütüphaneler var. Bunlar temel kütüphaneler. Şu anda SQL ile ilgili de bu yapıyı kullanabilmek için, SQL Connection yapısını kullanabilmek için buraya eklememiz gereken bir kütüphane daha mevcut. Bu da using system.data.sql client kütüphanesi. Böylece bunu yaptığımızda gördüğünüz gibi kütüphaneyi tanıttık ve buradaki kırmızılar gitti. Visual Studio rahatladı, bize artık kızmıyor.
DB bağlantıda bir hata var. Sınıfla aynı isimde olduğu için.
Burada doğru. Sınıf line ismi verdik. O yüzden buna ne diyelim? Veritabanı bağlantı diyelim. Sınıf line ismi vermememiz lazım. Okey. Bu şekilde bağlantı sınıfımızı oluşturmuş olduk. Bakın sağda project klasöründe duruyor. Şimdi buraya kadar okeyiz. İkinci konu, yine artık yavaş yavaş katmanlı mimariye doğru yelken açarken bilmemiz gereken bir şey. Bu MVC'de daha da bunun derinleştireceğiz bu konuyu MVC ile ilgili serimizde. Her tablonun bu tabloya bir kayıt atacak sonuçta. Ya da buradan bir kayıt çekip bir işlem yapacak. İsterseniz önce tabloya elle bir şeyler yazalım. Direkt database buradaki tabloya elle de eğer edit modda girdiyseniz demin gösterdiğim gibi, yani sağ tuşa basıp edit tab 200 row modaya girdiyseniz buraya elle adlar girebilirsiniz. Ne diyelim? Artı 3 çift Bach 130 kitap basım yılı 2000 mi diyelim? 2000 değil. 1990'larda bir yerdeydi. Evet. Gördüğünüz gibi tablo ID'sine hiçbir şey yazmadığım halde bir sonraki satıra geçtiğimde otomatikman kendi atıyor. Neden? Çünkü biz bu sütunu identity sütunu olarak belirlemiştik. Ve dolayısıyla sistem otomatikman sizin buraya bir şey girmenize gerek kalmadan bir sonraki satıra geçtiğinizde otomatikman buraya bir rakamını atar. Buraya bir kayıt atmış olduk. Bu tablonun içinde artık bir kaydımız var. Dolayısıyla her bir kaydı koddaki karşılığına denk gelen model sınıfı diyebileceğimiz o kaydı modelleyen bir sınıfa ihtiyacımız var. Bunu biraz daha bir örnek üzerinden anlatalım.
Noktalı Virgül de koyalım.
Şuraya bir nokta virgül koyalım. Sintaks başımız berk. Herkese tavsiye ederim. Her türlü sintaks hatasını anında yakalıyor. Evet. Burada add dedik. Yeni bir new item. Yeni bir sınıf yaratacağız. Kitap sınıfı yaratacağız. Kitap sınıfını burada yapacağımız şey arkadaşlar, bu bir kullanacağımız kaydı modelleyen buradaki tablonun koddaki karşılığı olarak görebileceğiniz bir sınıf yaratacağız. Nasıl yapacağız bunu? Şu sütun isimlerine tablo ID vermenize gerek yok. Şu sütun isimlerini kodda da birebir sınıfın içine attribute özellik olarak ekleyeceğiz. Yani public string kitap adı. Ondan sonra daha önceki şeylerden hatırlıyorsanız get set ibarelerini kullanıyorsunuz. Bu dediğim gibi MVC'de daha da bir anlamlı hale gelecek. Ama şu anda bir kullanım alışkanlığı olarak yanlarına get set koymayı unutmayın. Get set ile ilgili daha önceki videolarımızı izlerseniz bu konu daha açıklayıcı hale gelecektir. Ondan sonra yine tablodakinin birebir karşılığı olarak gidiyoruz. Kitap yazarı sütunumuz vardı tabloda. Integer string'di, nvarchar'dı. Buradaki karşılığı string. Bunu yarattık.
Noktalı virgülden fazla oluyor. Bunlar gerek yok.
Evet, noktalı virgülleri burada noktalı virgülsüz yapacaksınız. Ondan sonra ne var tablo isminde? Kitap sayfa sayısı. Bu sefer public int diyeceğiz. Kitap sayfa sayısı. Get setimizi tamamladık. Bir de kitap basım yılı. Public int kitap basım yılı. Burada da yine get set dedik. Bu MVC'de daha da iyi anlayacağınız üzere bu kaydın, buraya atacağınız kaydın modelini oluşturan bir sınıf. Tablonun birebir karşılığı. Nesneleri yaratırken bu sınıftan bunların içini dolduracağımızı biliyoruz. Dolayısıyla model sınıfı dediğimiz sınıfı da yaratmış olduk. Şimdi bir diğer önemli sınıf yaratacağız. Bu sınıfta şunu yapacak. Sonuçta bu kütüphane programı ne işe yarayacak? Bu kütüphane programı bir kitap eklememize yarayacak. Bir kitabı eklediğimiz bir kitabın verilerini güncellememize yarayacak. Kitap listesini görmemize yarayacak. Kütüphane kitaplarının listesini. Bir de istersek bir kitabı silmemize yarayacak. Dolayısıyla dört temel işlem var. Ekleme, silme, güncelleme, listeleme. Buna yazılım jargonunda ne deniyor arkadaşlar? Şuraya yazayım araya. CRUD deniyor. Yani create, read, update, delete. CRUD işlemleri deniyor. Aritmetikteki 4 temel işlem gibi yazılım dünyasında da bir kaydı yaratmaya, okumaya, güncellemeye ve silmeye CRUD diye kısaltılır baş harflerinde. Biz de şimdi burada biraz editör gibi kullandım. O yüzden siliyorum şu anda yazdıklarımı. Biz de şimdi CRUD işlemlerini kitap nesnesi üzerinde yapacağımız CRUD işlemlerini yapmak üzere ayrı bir sınıf oluşturacağız. Gelelim. Neredeyim? New item diyeceğim.
En.
Evet.
En altta class var ya da new item var.
Tamam. Şurada class. Evet. Burada da kitap CRUD işlemleri. Yazım kurallarımız gereği metot olsun, sınıf olsun, tablo olsun, tablo sütunu olsun açıklayıcı isimler veriyoruz. Ve CRUD işlemleri yapacak bir sınıfı da mutlaka kitap CRUD işlemleri diye isimlendiriyoruz ki isme bakarak anlayalım. Add dedim, bize açtım. Şimdi bu şablonun içine dolduracağız. Burada öncelikle ekleme fonksiyonuyla başlayalım. Ne yapacağımızı adım adım hep beraber hatalarımızı yapa yapa düzelte düzelte ilerleyelim. Bir metot tanımlıyoruz. Int diyoruz dönüş tipi. Neden dönüş tipini int söylediğimi, yazdığımızı anlatacağım. Buraya kitap ekle ismi veriyoruz metodumuza. Ve kitap eklerken bu metodun alacağı bir nesne var. Sonuçta bir nesneyi besleyeceğiz bu kitabı. O nesne nereden gelecek? Buradan gelecek. İçinde bu bilgileri barındıran bir nesne besleyeceğiz metodumuza. Dolayısıyla diyoruz ki kitap tipinde ismi K olan bir nesne besleyeceğiz. Bu K tamamen size kalmış. Yani biz hani kitabın K'sından dolayı K diyoruz ama buraya A, Z, D de yazabilirsiniz. Fark etmez ama önemli olan anlamlı bir şey yaratmak.
Gerek yok ya.
Bir dakika arkadaşlar. Evet. İsterseniz buraya K dedik. Bunu şeyin içinde, metodun içinde kullanmak için bir kısa yol gibi düşünebilirsiniz. Yanlış şey açtık. Bunu silelim. Böyle açalım.
Arkadaşlar, ne yaptınız demek?
Yok, şunda şey olmadı. Süslü parantez açılmadı.
Tamam, bir dakika. Şurayı temizlememiz lazım. İyice karıştırdınız. Tamam. Tamam. Şimdi buraya öncelikle SQL'e bir komut yollamak için kod içerisinden bir komut yollamamız gerekiyor. Beslediğimiz nesnenin verilerini alıp SQL'deki şu tabloya atacak ve bunun içine giriş yapacak. Bunun için kullandığımız kalıplardan bir tanesi SQL Command. Bunu yine bir sınıf gibi düşünün. Buradan kitap ekleme başlıklı bir nesne yaratıyoruz. Ve diyoruz ki new SQL Command ve bunun içine SQL komutumuzu yazıyoruz. SQL komutu dediğimiz şey aslında burada da dikkat hatırlarsanız burayı SQL Command modunda select şu modda açarsam, şunu sileyim kafanızı karıştırmasın. Buradan da SQL komutu yazıp bu tabloyu müdahale edebilirim. Nasıl bir komut yazabilirim? Örnek olarak insert, yani içine giriş yap, into tablo ismi kitaplar, ondan sonra sütun isimleri nereye, hangi sütunlara, kitap adına, kitap yazarına, kitap sayfa sayısına, kitap basım yılına dedim. Sütunları saydım. Values, bu sütunlara hangi değerleri gir? Hangi değerleri girelim? Atıyorum. Yaban, bu string olacağı için şu şekilde vereceğim. Yaban Yakup Kadri Karaosmanoğlu, ondan sonra sayfa sayısı 320 diyelim. Bu string değil, bu integer. Basım yılı da herhalde 1950'ler miydi? Şimdi böyle kalsın. Burada bir hata veriyoruz. Bunlar büyük ihtimalle tek tırnak olacak değil mi çocuklar?
Evet.
Tek tırnak, çift tırnak değil, tek tırnak olacağı için bu hatayı alıyoruz. Evet. Şimdi bakın, bu bir SQL komutu. En temel SQL komutlarından bir tanesi. Bir tabloya kayıt atan komut. Insert. Nereye insert? Ekle yani. Kitaplar tablosunu ekle. Kitaplar tablosunda şu sütunlara şu değerleri ekle.
values. Şu değerleri ekle. Dolayısıyla bunu gören SQL kitap adına Yaban, kitap yazarına Yakup Kadri Karaosmanoğlu, kitap sayfası 320, kitap basım yılına 1950 değerini girecek. Bunu seçip şuradan execute dediğinizde one row affected, yani bir satır eklendi anlamındaki ibareyi çıkartıyor. Sonra gelelim tekrar buradaki şey yapalım. Gördüğünüz gibi deminki komutumuz işe yaradı ve ikinci satırda Yakup Kara Yaban kitabını eklemiş oldu. Şu komutla beraber. Şunu alıp tekrar şuraya yazayım ki gözünüzün önünde dursun. Evet. Şu komutu kullanarak ikinci satırımızı eklemiş olduk. Bu bir SQL command. Bunu SQL Server Management Studio üzerinden yaptık. Peki kod üzerinden nasıl yapacağız? İşte kod üzerinden bu SQL command'i yollamak için yine şuraya kadarki kısmı aynı. Şu values kısmına kadar aynı. Alalım bunu. Buraya kadar aynı. Fakat bundan sonrası values da burada kaldı. Şimdi tabii biz o deminki yaparken ne değerler yazacağımızı biliyorduk. Fakat burada programda tabii şu anda kullanıcının ne değerler yazacağını bilemeyiz. O yüzden values kısmını parametrik olarak yazmamız gerekiyor. Bir değer yüklenebilecek parametre olarak yazmamız gerekiyor. O yüzden de buraya yine parantezimizi açıp her bir parametrenin başına at işareti koyup daha sonra bizim yazım kuralları gereği değişkenin ismine başına param koyarak param kitap adı, ondan sonra yine at koyup param kitap yazarı virgül param at'imizi koymayı unutmayalım. Param kitap sayfa sayısı ve virgül param kitap basım yılı dedik ve bu şekilde bakın şuradan şuraya kadar SQL komutumuzu oluşturmuş olduk. Şurada SQL'in direkt kendi arayüzünden yaptığımız komutla çok benzer. Bir dakika, bilgisayar kilitlenmesin inşallah. Evet. Şurada yazdığımız komutla çok benzer. Sadece burada hangi değerlere gireceğimizi elle girdik zaten, biliyoruz. Fakat program içerisinde kullanıcının hangi değerlere gireceğini bilmediğimiz için şu kısmı parametrik hale getiriyoruz. Geri kalan aynısını Buraya yazıyoruz. Insert into kitaplar, şu sütunlara şu parametreleri ver. Peki buraya kadar okey. Ama bu komutu yollarken makinenin şunu bilmesi lazım. Ben hangi bağlantı SQL Connection üzerinden bu komutu yollayacağım? Hatırlarsanız burada bağlantımıza bir isim vermiştik. SQL ile bağlantımızın sözünü, cümlesini yazıp sonra buna bir isim vermiştik. Sınıfın bir isim var. Sınıfın içinde de metodun bir isim var. Dolayısıyla burada SQL command ile ilgili tanımlamamızı yaparken SQL command'ı yazdıktan sonra bir de DB bağlantı sınıfında veri tabanı bağlantı metodunu kullan diye yönlendiriyoruz. Bir hata alıyoruz. Neden hata alıyoruz? Bu konuda evet.
Using SQL.
Bakın burada SQL command'dan bir hata veriyor. Çünkü hatırlarsanız burada da SQL Connection'ı kullanmak için şunu kütüphaneye eklemiştik. Burada da using deyip buraya da kütüphanemizi eklememiz lazım. Bunu da ekleyelim. SQL Client diyelim. Ve artık gördüğünüz üzere SQL command'lardaki hata gitti. Şuradaki hata kaldı.
Tırnak hatası var yani.
DB ha?
Virgül. Virgül. Nokta virgül kullanmışsınız. Virgül olacak.
Nokta virgül kullanmışız. Virgül olacak.
Bir de şey var. Şu tırnak dışarıda kalmış. O tırnağı içeri almak lazım sonunda.
Hangisi abicim? Tırnak. Şurası mı?
Evet.
Yo, values. Doğru. Buradaki tırnağın kapatılmış hali o.
Ama işte parantezin dışında.
Parantezin dışında.
İçinde olması lazım değil mi?
Ay parantezin bak burada tırnak var. İçinde olması lazım bu değil. Başka bir yerde hatamız var. Buradaki hatamızı bulalım.
Şurada fazla bir şey var lan parantez.
Bir dakika. Burada söz diziminde bir hatamız var. DB bağlantı nokta bağlantıyı görmüyor. Noktalı virgülümüzü koyalım. Düzelecek mi? Düzelmedi. Insert into bir fazladan parantez. Allah Allah. Şey doğru mu? Kitaplar mı? Tablomuzun ismi doğru mu? Tablomuzun ismi doğru. Ama zaten o şu anda etkilemez. Kitap adı, kitap sayfa sayısı, kitap.
Bir deneyebilir miyiz?
Bağlantı. O da doğru. Şey mi yanlış? Metot ismi mi yanlış? Veritabanı bağlantı doğru.
Onunla alakalı değil ya. Onun yeşil yanması lazım.
Evet. Hata bulma modundayız şu anda. Neden yaptı bunu? Param kitap adı, param kitap yazarı, SQL command, insert'ümüz doğru. Şuraya bir noktalı virgül koyacağız her halükarda da ona rağmen düzelmiyor. Şurası niye düzelmiyor acaba? SQL command. Şurada kitap adından sonra şuraya kadar geliyor. Values'da
Alt satıra geçtik sanırım. Aynı satıra geçtiği zaman düzelebilir.
Aynen. Values. Şunu values'tan sol tarafı silin.
alt satır olarak mı algıladım? Evet. Visual Studio'nun editörünün azizliğine uğradık. Evet, şu anda düzgün bir şekilde
Süremiz bitiyor galiba.
süremizle bir sonrakine geçeceğiz. Şurada SQL command'imiz var. Burada da o command'e hangi bağlantıyı kullanarak SQL sunucuya yollayacağına dair yönlendirmemiz var. Süremizi bir kontrol edelim.
Ha, 23 saniye kalmış.
Okey. Bir sonraki videoda devam edeceğiz. Kaldığımız yerden görüşmek üzere.